Yeni bir e, kutu açılımı videosuyla daha karşınızdayım. E, altmış dört gigabayt hafızası olan, dört gigabayt e, RAM'i olan e, ve Türkiye piyasasına yeni giren e, ve bence de çok iddialı bir e, fiyatla e, giriş yapan e, bir telefonu tanıtacağım. Telefonun markası Tecno Camon e, on iki Air e, modeli. E, mor rengini aldık. Şöyle e, kargoyu göstereyim. E, bugün beşinci gün e, sipariş verdikten sonra kargoyla geldi. E, poşeti düzgün açamadık çünkü çok yapışmış. E, ama fark etmiyor. İçi e, gayet güzel. İçine de yapışmış bu. Evet. E, şurada faturası var. E, fatura cebinden onu almam lazım. Eyvah, unutmadık inşallah. Evet. E, faturamız burada. E, hani fiyatından kısaca bahsedeceğim. Normalde e, muadil telefonlar e, hani bilindik markalar bile e, daha pahalı ama e, bilindik markaların dışındaki e, markalarda iki bin lira civarındaki telefon e, bin dört yüz lira. Evet, şöyle bir e, ambalajlama yapılmış. Gayet de e, güzel. Evet, özel bir kutu. Camon on iki Air e, modeli. E, altmış dört gigabayt e, bellek, dört gigabayt da e, geçici bellek RAM'i var. sekiz çekirdekli işlemcisi var. Yüz tanıma iki sıfır diyor. Parmak izi e, sensörü var. Arkada zaten yeni telefonların hepsinde var. E, on altı megapiksellik yapay e, zekalı üçlü arka kamerası var. Okuyamadım bir anda. E, şurada ben üretim yerine e, bakmak istiyorum. Evet. Üretici firma. Türkiye altyapısına uygundur diyor. Ee, üretim yeriyle ilgili muhtemelen gözümün önündedir. Ben göremiyorumdur. Ha, Çin yapımı. Burada yazıyormuş. Ee, Çin üretimi. Ee, Çin'in bir bölgesiyle ilgili bir yazı okumuştum. O yüzden e, buna odaklandım ama e, sonuçta e, Çin telefonu ve markası e, Tecno. Burada güvenlik bantı var. Bakın açık değil, ilk defa biz açacağız. E, tabii önce dışının poşetini açmak lazım ama ben bu dış poşeti açma e, işini e, çok <laughs> beceremediğim için. Kızım, açabilir misin?
Tabii ki.
Evet. Güvenlik bantını bir kameraya yakından da göster. Tamam.
Çıkarmaya çalışalım. Bakın güvenlik bantına takılıyor. Evet. Şimdi ne yapacağız? Güvenlik bantını keseceğiz. Hadi kes onu da sen kes. Evet. Telefon ben bu kadar büyük beklemiyordum ama rengi
Rengi çok güzel.
şu şekilde. E, o bu e, önceki Oppo Realme beş e, telefona göre daha hafif. E, evet. altı elli beş noktalı ekran diyor. Diğer özellikleri de orada yazıyor.
Kamera var. Bu arada rengini de şöyle göstermiş olayım.
Evet. Şu açılımı şu şekilde yapalım. Daha e, devamı var. E, şöyle bir kullanma kılavuzu var. E, o Türkçe hem de. E, ve hani yeni telefon sıkıntı olur mu derken e, Avrupa Birliği uyumu da var.
Uygun, uygunluk beyan.
Uygunluk belgesi de var. E, S A R değerlerine özellikle kendiniz bakın derim.
Bu garanti belgesi.
Garanti belgesi e, tabii ki bilemiyorum Türkiye'de e, nasıl hizmet verecekler. Evet. E, güzel bir kılıf e, var.
Silikon bir kılıf. Arada şöyle
İçinde neler çıkıyor? E, yeni akıllı telefonlarda genelde kulaklık çıkmıyor idi. E, bunda şöyle gayet de güzel bir kulaklık var. Bakarsanız e, bence çok şık ve e, kulaklığın, bilemiyorum e, kamera odaklanabilir mi ama e, özellikle bas sesleri iyi hissedebilmek için e, kulağın yapısına uygun e, özellikle böyle mini e, hoparlörler koymuşlar. Evet, e, burada mikrofonu var. E, İnşallah uygun bir yerindedir ama altında, e, hani üstünde olması e, bence daha iyi. Tabii ki kullanıma göre bilemem. E, şöyle bir e, klasik e, şarj kablomuz var. Type-C değil tabii ki bu arada. Micro U S B. E, evet. Bunun da değerlerine bakayım. E, evet, klasik beş volt e, iki amperlik e, bir şarj e, adaptörümüz.
adaptörü.
E, şimdi şu kapağının açılımını yapacak olursak, o bence gayet güzel. E, oldukça da başarılı. E, ama ben iğne göremedim. E, heh, varmış.
Şurada sanırım.
Pardon, özür dilerim. E, çünkü yeni telefonlarda şu arka şeyi şimdilik sökmeyelim. İğnesini alayım.
Evet, açma kapama e, ve ses. E, önce bir iğneyi batıralım. Ha, bastırmam, daha fazla bastırmam gerekiyormuş. E, evet. Şu şekilde sim ve hafıza kartı. E, bakın iki tane sim kart yeri, bir tane de hafıza kartı yeri e, var. E, şimdilik ben onları takmayacağım. Boş kalsın. E, bir açılımını yapalım bakalım. Hadi bismillah diyelim. Evet, Tecno Powered by Android. O'daki efekt de çok güzel. Camon yazısındaki e, yani ben kamera konusunda iddialıyım demek istiyor. Ama dil e, Amerika ile başlıyor. Türkçe var mı? Kılavuzunda falan Türkçesi vardı. Evet, Türkçe var. Merhaba. E, konumda Türkiye. Başlat diyorum. E, sim kart varsa şimdi takın diyor. Bunu atlayacağım. E, sim kartımı takmak istemiyorum. E, bunu da atlayacağım. Burada şifrede girmek istemiyorum. E, atlansın mı? Devam. Tarih ve saat. E, Kalküta demiş beş otuz. G M T beş otuz değil. E, biz üç sıfır mı kullanıyoruz şu an? Artı üç, artı sıfır üç daha doğrusu. Şöyle gelirsek e, İstanbul yok mu? Niye yok İstanbul? Minsk, Kudüs, Helsinki iki sıfır demiş. E, İstanbul yok. Tiflis dört. E, üç sıfırlardan birini seçelim. Minsk, Kudüs, e, Kudüs'ü seçelim yani. E, otuz Nisan iki bin on dokuz Salı değil. Bugün ayın onu. Tabii videoyu ne zaman e, yayına koruz bilmiyorum. Saatimiz de bin dört yüz elli üçmüş. E, şöyle göstereyim. E, elli dört oldu gerçi ama benim bir dakika ileri. E, şöyle basalım. Evet, yüz tanıma uygulama atlayalım. E, yine de atla. Benim yüzümü tanımasa da olur. E, evet. Şimdi, Şimdi değil diyelim. Ee, şöyle bir telefona giriş yapmak istiyorum. Ee, kabul ettik. Ülkeni seç. Seçelim bakalım. Türkiye dedik. İleri.
Kabul edelim. Okuduk, kabul ettik. Evet. Yine okuduk, kabul ettik. Dahili pili zorla çıkarmak telefona zarar verecektir diyor. Yeniden başlatmak için sekiz saniye uzun basın bilgi veriyor. Android dokuz. E, HiOS kendine ait bir e, ayrıca işletim sistemi var. Evet. Bence arka planı e, oldukça güzel. Hava durumu bilgilerini alsın. Ben e, özellikle kamerası iddialı demiştim. E, kamerasına şöyle bir bakmak istiyorum. E, evet. Şu şekilde e, video ayarlarına bakayım. bin seksen p diyor. yedi yüz yirmi p, dört K yok galiba video.
Yok, evet.
E, evet, dört K şöyle bir bakalım. Evet, dört K yokmuş.
Yok.
E, doğrusu şaşırdım. E, bu iCam Cam e, ne kendine ait bir kamera. E, şurada resim boyutu var. yirmiye dokuz var. on altı dokuz, e, on sekiz dokuzu görmüştüm ama yirmiye dokuz ilk defa görüyorum. Yani oldukça uzun e, bir ene sahip. E, on altı megapiksel de ama yok. Sadece dokuz megapikselde var e, geniş ekran. bire bir var. altı ve on ikide. E, otomatik filigran, onları boş verin. Gecikme, resim boyutu, ona bakmıştık. Izgara, lokasyon, e, özel ses tuşları demiş. Gerek yok. E, bir güzellik yapsın. Bu neymiş? E, süper makro, geniş kamera. Geniş açıları seviyorum ben. E, o bokeh etkisi varmış. E, şöyle bakalım mı bokeh etkisine? Camon yazısıyla beraber düşününce bir metre ile e, iki buçuk metre arasında olmalı diyor. Lütfen özne ile. E, şöyle çiçeklere şey yapayım o zaman. Evet, arkada bir bulanıklık oluşturuyor. Evet, bokeh etkisi de güzel, fena değil. A R çekim. E, yüzüme tutmak istemiyorum şimdi.
Yüzünüze filtreler.
E, onun için e, bunu geçiyorum. Panorama. E, tabii ki ne yapacağız? Şöyle bir turlayacağız panoramada. E, ona da gerek yok. Şöyle bir kamera değiştirelim. E, evet. E, bu da
Hala panoramada.
Güzellik demiş. Ee, evet. Ön kamera. Evet, yüzü de yakalıyor hemen videoda. Videoya basmadım ama yine.
Ekran içinde.
Evet. Şöyle yaparsan görünür. bin seksen bu da zannedersem, evet, başka bir ayarı yok. Yani dört K çekimi yokmuş. Ee, evet. Kamerası da bu. Ee, yüz tanıma.
Bu arada bir şey fark ettim. Yüz tanıma için ayrıca bir e, simge koymuşlar. Ve tarayıcı da Phoenix sanırım. Başka bir tarayıcı eklenmiş.
Evet. Başka bir tarayıcı Phoenix, e, çünkü alev, e, Zümrüdü Anka kuşu e, sembolü var orada. E, Google tarayıcısı var. Başka tar- Google araçları var burada. E, klasik Google Drive, haritalar, Gmail, e, YouTube. E, YouTube Müzik de bunda ekli. Palm Store kendine ait bir e, mağaza var. E, Android dokuz. Şu kameram burada.
Hı.
Burada da klasik dosya yöneticisi, araçlar, F M radyo bir kulaklıksız. Evet, bu da kulaklıklı istiyor. Hesap makinesi. Bilimseli gelmiyor mu?
Şurada.
Ha, evet.
Kenarda. Şu, şu ne? Hı, tamam. Evet, burada Apple'ınkine benzer bir hızlı araçlar var sanırım.
Evet. Evet, hızlı araçlar var. Ee, burada da işte alarmdan Instagram, sosyal medyalara kadar e, kendine ait bir e, çevirisi var. High Translation diye bir program var. Öz çekimi var. Ee, ekran yakalaması ayrıca e, burada var. Hani ses ve e, ekran kapama tuşuyla da e, telefonu kap-, aç kapa tuşuyla da yapılabiliyor. E, ses kaydedicisi var. Başka da e, şu an bu Xshare kendine ait bir e, dosya paylaşım sistemi herhalde. Burada kendine ait bir e, galerisi var.
Dondurucu.
E, dondurucu anlamadım, dondurucu e, ne iş yapıyor acaba? Şöyle bir bakalım.
Ekle tuşu var. Ha, uygulamaları kilitlemek için sanırım.
Ha, muhtemelen. E, böyle bir sosyal medya klasörü var. İçinde Instagram ve Messenger var ama Facebook dışında.
E, bu High Operation System ailesi, yani HiOS e, diye bir şey yapmışlar. E, teması var. E, tabii arka plan falan vardır. E, ama bu arka plan e, oldukça hoş ve güzel bir arka plan. Duvar kağıtlarına bir şöyle hızlı bakalım. Canlı duvar kağıtları animasyonlu yok.
Yok.
Muhtemelen internetten indirilecektir. E, şöyle baktığımızda evet. E, ben şimdi herhangi bir değişiklik yapmak istemiyorum. Şuradan galeriden başka bir fotoğraf vesaire de ekleyebiliyoruz. Tabii ki telefonu yeni açtık. Herhangi bir fotoğraf, video olmadığı için de e, bir şey diyemiyoruz. Evet. Evet. İsrail saati standardı diyor. Evet. Kudüs seçince İsrail e, dedi. E, keşke İstanbul olsaydı orada. E, ama telefonu girince konum bilgilerini otomatik alması lazım. Şuradan konumu açmak istiyorum. Bu biraz canımı sıktı benim.
Lokasyon olarak yazıyor ve açık.
Yani bir kapatayım, yeniden açayım. Bir şey fark edecek mi? Hotspot paylaşımı burada. Aa, WhatsApp modu.
Çoklu pencere, oyun modu ve tek el modu da burada aynı şekilde.
Bisiklet modu diyor. Onunla ilgili e, sorusu olan varsa e, yorumlarda yazarsa cevap veririm. Şu an bilmiyorum ne olduğunu.
Sessiz ekran kaydı özelliği de var. Bu iyi bir şey.
Evet. Ortam seslerini ya da telefondaki sesi almadan e,
Ayrıca şurada bir şey dikkatimi çekti. Pil laboratuvarı. Sanırım ee,
bu ikona dokunduğunda sistem sizin için gereksiz güç tüketen uygulamaları temizlemek için manuel güç tasarrufunu çalıştıracaktır.
evet, güç tasarrufu içinmiş sanırım.
E, gayet güzel yani. E, köşede bir logo belirmesi lazım değil mi? E, bununla ilgili.
Daha açılmadı. Şu an kabul ettik sanırım. Hı, tam olarak güç tasarrufu şeklinde çalışmıyor sanırım.
Arka plan sizin için temizlenmiş gibi altta bir yazı geliyor. E, evet, hemen gidiyor zaten yazı. Ama burada herhangi bir e, logo görmedim. Ha, şurada bir daha yazdı. Arka plan sizin için temizlenmiş yazıyor. E, o kadar. Başka şurada temizleyici var. E, güzel bir animasyon yapmışlar. E, telefonunuz ışık kadar hızlı. E, yani ışık hızına mı yetişeceğiz? Şaşırdım. Neyse. Evet.
Bu arada e, telefonun ekran gövde oranı da çok yüksek.
E, başka bir detay, kılıfı. Kılıfı çok güzel ama kılıfında bir logo var. E, Sabire'nin dikkatini çekti. O anlatsın.
Şöyle şurada görünecek sanırım. Yok, siyah şurada daha iyi görünüyor.
Siyah mı? Tamam.
Şurada bir Manchester City logosu var. Ee, Tecno Camon Manchester City'nin ee, forma reklamı, sponsoru.
Forma reklamı, sponsoru.
Ayrıca dikkatimi çeken bir diğer şey şurada çok hafifçe işlenmiş bir Camon yazısı var. Ayrıca gördüğünüz gibi de Manchester City'nin takım logosu. Telefonun rengini çok beğendim. Mavisi de vardı ama şu aralar mavi telefonlar çok moda olduğu için ben morunu alalım dedim.
Şöyle açarsak daha capcanlı oldu.
Daha güzel görünecektir.
Ee, evet. Neredeyse ayna gibi.
Evet.
Bu arada şu da gayet güzel.
Parmak izi şu an etkin değil.
Ama e, etkin değil. Yüklemedik de zaten. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, hemen gözlük moduna geçeyim ben de. Ee, bu videomuzu e, beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı, e, soru, görüş, öneri ve eleştirileriniz için e, aşağıya yorum yazmayı e, unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.